Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Eyes oyununu oynayacağız, korku. Hemen girelim. Birazcık bekliyoruz. Ben de küçükken buna çok ama çok korkuyordum. Neden girilmiyor? Oyun. Bir dakika ya. Neyse yeniden girelim. Heh, oluyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzeldi. Ama ben küçükken çok korkuyorum ama hala korkuyorum. Mecbur tamamlamak zorundayız. Aslında ben bunu bir keresinde bitirmiştim. Bunlar da çok korkunç. Tiksindim şu anda. Evet. Şimdi başladık. Şimdi şuradan bir altınımızı alalım. Tam yirmi tane bulursak. Oh. Son iki tane oldu. Çekmecelere bakalım. Bu ne? Neyse tamam. Boş kağıtmış. Burada bir tane daha var mı? Yok, burası açılmıyor. Ben yine sıkıştım. Bakalım neredeymiş. Evet oluyor. Ta alt katta işte. Şimdi şuradaki kenardan bakalım. Bakayım gelecek mi? Sanırım gitti. Burada da var. O üst katta. İşte geldi. Tamam, beş tane var. Tam on beş tane daha lazım. Bakayım. Bunların içinde de bir şey yok. Oğlum bu kutular neden böyle dağınık? Neyse arkadaşlar, ben çok korktum ya. Videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.